Ali, hayatının her döneminde yoksullukla boğuşmuş bir adamdı. Doğduğu mahallede, yoksul semtte büyümek, ona güçlü olmayı, sabırlı ve azimli olmayı öğretmişti. Çocukken her şeyini kaybetmişti ama hayatta tutunabileceği bir şey bulmuştu. Umut. Mahallesindeki zorluklarla her geçen gün savaşı devam ederken, bir gün işsizliğin pençesinden kurtulmak için bir fırsat doğdu. Bu fırsat onu lüks bir otelin kapısına kadar getirdi. Oteldeki bir iş görüşmesi, Ali için tüm hayatını değiştirecek bir dönüm noktasıydı. Üzerindeki eski, yıpranmış elbiselerle otelin lüks lobisinde kendini yabancı gibi hissediyordu. Ancak bir şey onu içine çekiyordu. Burada belki de hayatının fırsatını yakalayabilecekti. Hüzünle karışık umutlu bir bakışla ofise doğru ilerlerken kapıdan çıkan bir adam gözlerine ilişti. O adam, Ali'nin geçmişinin en büyük parçasıydı. Salih. Çocukluk arkadaşı, aynı mahallenin serseri çocuklarından biri ama zamanla hayatını bambaşka bir yöne çevirmişti. Zengin olmuş, eski mahallesini, eski dostlarını geride bırakmıştı. Salih, Ali'yi tanıyınca bir anlık şaşkınlık yaşadı ama o şaşkınlık çok geçmeden kibirli bir gülümsemeye dönüştü. "Ali, sen misin? Vay be, sen de mi buradasın?" diye sordu Salih. Bakışları biraz alaycıydı. Ali, yıllar sonra karşılaştığı eski dostunu görünce bir yandan mutlu oldu, bir yandan da biraz tedirgin hissetti. Salih, yıllar önceki o masum çocuğu hatırlatan hiçbir şey taşımıyordu artık. Zenginliğin ve gücün ona kattığı karizma adeta her şeyin üstündeydi. Salih, Ali'yi bir süre izledikten sonra alaycı bir şekilde "Sen burada ne arıyorsun? Ben de bu otelin müdürü oldum. Buradaki işler seni aşıyor" diyerek şımarık bir şekilde gülümsedi. Ali eski arkadaşının bu tavırlarına alışık değildi. Ama cevap vermek yerine sadece gülümsedi. "Buradayım çünkü iş arıyorum," dedi kısa bir şekilde. İlk başta Salih'in tavırları Ali'yi rahatsız etse de zamanla bu karşılaşma Ali'nin kafasında eski anıları uyandırdı. Yıllarca birbirlerinden uzak kaldıkları, yollarının ayrıldığı o eski zamanları hatırladı. Bir zamanlar mahallede her şeyleri birlikte paylaşan, her acıyı birlikte çeken, her gülüşü birlikte atan iki dosttu. Ama zaman değişmişti. Salih artık bambaşka bir insan olmuştu ve Ali'nin eski dostu değil, kendisiyle dalga geçen, ona küçümseyerek bakan biri haline gelmişti. Bir hafta sonra Ali tekrar o otelde çalışmaya başladı. Ancak Salih'le karşılaşmaya devam etti. Aralarındaki ilişki bir güç mücadelesine dönüştü. Salih her fırsatta Ali'yi ezmeye çalışıyordu. Bir gün Salih'in ofisinde bir toplantı yapıldığı sırada Ali işin başında olduğu odaya girdiğinde hayatındaki başka bir değişim gerçekleşti. Asya.
Salih'in eski sevgilisi, Ali'nin çocukluk aşkı. Zenginlik içinde parıldayan gözleriyle Asya, yıllar sonra yeniden Ali'nin karşısına çıkmıştı. O an Ali'nin kalbi hızla çarpmaya başladı. Asya, o günlerde Ali'ye kalbini ve sevgisini sunmuş ama maddi sıkıntılar yüzünden ayrılmak zorunda kalmışlardı. Asya hala Ali'ye aşkla bakıyordu ama Salih'in yanındaki zengin yaşam tarzı ona daha cazip gelmişti. Ali, Asya'nın gözlerindeki o sıcaklıkla karşılaşınca eski duyguları bir anda geri geldi. Bir zamanlar birlikte gülüp eğlendikleri, birlikte üzüldükleri o günleri hatırlayarak onunla yeniden bir şeyler yapma isteğiyle doldu. Ama o sırada Salih'in gözlerindeki kin ve öfke de hemen farkına vardı. Salih, Asya'yı kendi hayatında tutmak için her şeyi yapmış ama Ali'nin geri dönmesi onu fazlasıyla rahatsız etmişti. Salih, Asya'ya karşı duyduğu kıskançlık ve nefretin yıllardır içini kemiren bir ateş haline dönüştüğünü Ali fark etti. Asya'yı hala kaybetmek istemeyen Salih, bir yandan Ali'ye tuzaklar kuruyor, bir yandan da ona psikolojik baskılar yapıyordu. Salih, Ali'nin Asya'yla yeniden yakınlaşmasına izin vermemek için her fırsatta araya giriyor, Ali'nin güvenini sarsmaya çalışıyordu. Ali, Salih'in oyunlarına düşmemek için çok çaba harcadı. Her adımını dikkatle atıyor, Salih'in tuzaklarına karşı temkinli oluyordu. Ama her geçen gün Salih'in kıskançlığı daha da büyüyordu. Bu çatışma Ali'nin iç dünyasında büyük bir fırtınaya neden oluyordu. Zenginliğin ve güçlünün mutlu bir hayat kurabilmek için yeterli olmadığını fark etti. Asya'ya duyduğu sevgi Ali'nin hayatındaki en değerli şeydi. Zenginlik ve hırs hiçbir zaman kalbinin neşesini bulmasına yardımcı olmamıştı. Bir gün Ali ve Asya arasında yakınlaşma daha da arttı. Asya, Ali'ye eski duygularını itiraf etti ve birbirlerine duydukları sevgi yeniden alevlendi. Ancak Salih bu durumu kabul etmeyi reddetti. İçindeki öfke ve kin tüm mantığını köreltmişti. Asya'yı tekrar kazanmak için Ali'ye zarar vermek adına her şeyi yapmaya karar verdi. Salih'in planları bir dizi trajik olaya yol açtı. Zengin hayatın sunduğu tüm imkanlara rağmen Salih'in içindeki karanlık ve öfke hiçbir şeyin anlamlı olmasına engel olmuştu. Ali tüm bu tuzakların farkına vardığında hem Asya'yı hem de kendisini Salih'in etkisinden kurtarmak için elinden geleni yapmaya karar verdi. Salih'in kıskançlığı ve hırsı sonunda kendi düşüşüne neden oldu. Ali, Asya ile birlikte mutlu bir hayat kurmaya karar verdi. Zenginliğin ve gücün her zaman mutlu etmek için yeterli olmadığını kanıtladılar. Çünkü gerçek mutluluk yalnızca kalpten gelen sevgiyle bulunabiliyordu. Salih ise paranın ve gücün arkasına saklanarak kaybettiği dostları ve sevgisiyle yalnız kaldı. Ali, Asya ile birlikte eski mahallelerine döndü. Artık yoksulluktan çok daha fazla şey öğrenmişlerdi.
Zenginliğin ve kıskançlığın insanın kalbinde gerçek anlamda neşe ve huzur yaratamayacağını kabul etmişlerdi. Ve Ali, her zaman yaşadığı zorluklarla mücadele etmenin, insanı hayatta tutan en değerli şey olduğunu artık çok iyi biliyordu.